Bir kadının ilgisini hemen çekmek istiyorsanız kendi ilginizi ondan çekmeniz lazım. Hey hey hey, what's happening to Ege Fitness back in this is actually always in business. Dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün konuşacağımız şey, en son videoda ne yapmıştık kankalar? Ee, öyle bir şey paylaşacağız ki sizlerle. Toksik olma nasıl olur ve de bir kadını yatağa hemen nasıl atabilirsiniz? Nasıl ilişkiyi hızlandırabilirsiniz? Yani sizin amacınız hayatınızın aşkı bulmak değil, sizin amacınız kızlarla oyun oynamak, e, yatmak, kalkmak falan filan, playboy hayatı. Bazı insanlar böyle bir hayatta seçebilir. Ama bir kadının ilgisini hemen çekmek istiyorsanız kendi ilginizi ondan çekmeniz lazım. Bu kadar basit kankalar. Ee, ben e, böyle kadınların kafalarında sorun olduğunu düşünüyorum. Sadece yatmak isteyen kadınlar ve de sadece yatmak isteyen erkekler de kafalarında sorun olduğunu düşünüyorum. Ya şu çim biçme makinesini kapat artık be kardeşim. Bu nedir yahu? Bu arada üstümüzdekileri almak istiyorsanız bakın bu şu anda sitede. Gains. Bu söyleyeceğim taktikler toksik taktiklerdir. Bence hayattaki en iyi başarı sizinle hayatı geçirebilecek inişli çıkışlı bir insanı bulabilmek, bir partneri bulabilmek, bir takım arkadaşı bulabilmektir. Bence bu en güzel yapabileceğiniz havalı iştir. Ama geldiniz dediniz ki abicim ben hemen yatmak istiyorum. Ben on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşındayım. Hayatımı yaşamak istiyorum bu yaşlarda. Ki eğer evlendikten sonra böyle şaşı kalacaksanız her kız geçtiğinde böyle bir hayata ihtiyacınız var. Böyle bir süreçten geçmenize ihtiyacınız var bence. Ben bunu savunan birisiyim açıkçası. Çünkü siz içinizden bir şey istiyorsanız siz bunu yaşamadan asla ve asla durmayacaksınız. Ve de aç bir köpek olmaktan vazgeçmeyeceksiniz. E, açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Neyse. Şimdi bu kadınlar neden böyle? Bundan bahsedeceğim kankalar size. E, neden bu taktikler işe yarayabilir? Bundan bahsedeceğim. E, ben bu taktikleri uyguladım mı uygulamadım mı? Ben nasıl bir şey istiyorum istemiyorum buna girmemize gerek yok ama e, ben uzman değilim. Ben açıkçası burada kimseye ahkam kesmek istemiyorum. Ben e, çok fazla bildiğimi de düşünmüyorum kankalar. Şimdi bu kadınların sizi istemesinin sebebi şu oluyor kankalar. Bu kadınlar nasıl sizi isteyecek?
Bu kadınlar kendini, kendilerini yeterli görmeyen kadınlar kankalar. Bu kadınlar kendilerinde özgüven yok. Bu yüzden burun estetiği yapanlar, dudak estetiği yapanlar, botokslu motokslu bunlar yapanlar kankalar. Bu aslında, bu insanlar aslında en büyük özgüven sorunu yaşayan insanlar. Dış görünüşüyle oynayıp bir şekilde bir validation, bir şekilde bir insanların gözüne girmeye çalışmaya insanlar, bu insanlar genellikle daha fazla özgüven problemleri yaşıyor ve de daha fazla bence yeterlilik, yetersizlik hissine kapılıyorlar kankalar. Bu yüzden bu insanların üstünde eğer ilgi vermezsen, ki dünyamız nasıl bir dünya? Kadınlar daha fazla seçici olabiliyorlar. Biz şimdi bir dışarı çıksak, bir tane yatmak için bir kadın bulmaya çalışsak ayıptır söylemesi, çok zorlanacağız değil mi erkek olarak? Kadın çıksa yemin ediyorum on dakika içerisinde birisiyle yatacak bir erkek bulması çok çabuk olacaktır. Bu yüzden kadınlar eğer onu istemeyen bir erkeği bulunca neden istemiyor bu beni oluyor. Kendini yetersiz gören bir kadın eğer onu isteyen bir erkeği bulunca kardeşim ben yetersizim, eğer beni istiyorsan sende bir problem var diye seni istememeye başlıyor ve de beni istemeyen bir erkeği bulmam lazım diyor. Bu yüzden kankalar ilk kuralınız dört tane sevgiliniz olacak. Bak toksik erkekten bahsediyoruz. Öyle bir şey yoksa dört tane sevgiliniz varmış gibi takılacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Neden diyeceksiniz? Kendiniz çok yüksek bir konuma sokuyorsunuz. İstemediğinizi gösteriyorsunuz. Çünkü o kadar fazla enerjiniz yok. Bu kadın neye alışmış abi? Ee, onu isteyen erkeklere alışmış. Bir mesaj çekiyor, erkek anında cevap veriyor. Bir şey isteyince erkek çiçekle kapısının önünde bekliyor. Ama dört tane sevgilisi olan bir adam, ener- ne enerjisi var, ne zamanı var, ne böyle bir finansal özgürlüğü var anasını satayım herifin. Ya dört tane kadınla başa çıkmak zorunda bu herif. Anlatabiliyor muyum? E böyle olunca ne oluyor abi? Şöyle birazcık şöyle döneyim de güneşleneyim. E böyle olunca ne oluyor kankalar? Bu kadın diyor ki ulan hemen cevap vermiyor. Ulan istediklerimi yapmıyor. Ben bu adamı elde etmek için ne yapmalıyım diyor. Anlatabiliyor muyum? Ya ne yapayım diyor. Her şeyi yaptım diyor anasını satayım. Yemek yaptım diyor. E işte mesaj attım diyor. Güzel gözüktüm diyor. E, seksi giyindim diyor. Acayip de seksiyim diyor. Dudaklarımı da dolgunlaştırdım. E, göğsümüzü de yaptırdık. E, popomuzu da kaldırttık. Bu ne ya diyor. Ben böyle bir erkek görmedim diyor. Bari seks vereyim diyor bu herife. Bari onu da yapayım diyor. Ondan sonra bana bağlanır belki falan. Bağlanmıyor, bağlanmıyor, bağlanmıyor. O yüzden ilgisiz bir adam kadınların en dikkat çekeceği adamdır. Bakın söyleyeyim kankalar sizlere bence. Ama bu kadınlar dediğimiz gibi toksik tavsiyeler. Eğer hayatının kadını böyle oyunlara falan gelmez.
Böyle onun zamanını harcamana falan izin vermez. Olgun bir kadın bence vermez. Böyle zaman harcamalarına falan filan girmez. Böyle toksik şeylere girmez. Başka bir kızla konuştuğunu görürse e, senden uzaklaşmaya başlar. Açıkçası benim şöyle zamanlarım oldu. İşte başka sevgililerine yazarsın falan. Eğer böyle bir kadın size bunu diyorsa ve hala konuşmaya devam ediyorsa kardeşim sen kapının içindesin. Sen odadasın kardeşim. Sen yatak odasındasın. Sen yattın bu kızla haberin yok. Anlatabiliyor muyum? Sen yattın ya. Sen, yani bu, bu turnike lan. Turnike bu. Eğer sana böyle bir şey diyorsa kız ve hala konuşmaya devam ediyorsa, seni hayatından çıkartmıyorsa bu turnike abi. Üçlük falan atmıyorsun. Turnike. İçeridesin kardeşim sen. Kafana takmana gerek yok. Dediğim gibi böyle ahkam kesiyor gibi gözükmek istemiyorum ama genelde böyle oluyor kankalar. Neden? Çünkü başka kadınlarla yarıştığının farkında. Sen başka erkeklerle yarışacağına o kadını başka kadınlarla yarıştıracağın pozisyona sokman çok daha iyi olacaktır. Eğer toksik, eğer yatmak istiyorsan falan filan. Bu yüzden ilgini çekeceksin. Bir. Dediğim gibi kadınlar onları istemeyen bir erkeği görünce çok şaşırıyorlar. Çünkü alışmışlar abi. Her şeyi elde etmeye alışmışlar. Yani simpler dolu kankalar. Her şeyi vermeye hazır erkekler dolu. Anlatabiliyor muyum? Alışmışlar. Beni etkilemek için bir şey yapmıyor. Ulan bu erkeğin ne sorunu var diyor ya. Bu erkeğin ne sorunu var diyor. Beni er- etkilemeye çalışmıyor lan diyor bu. Ya bu herifle ben ilişki başlatamasam bari yatayım diyor böyle birisiyle. Böyle kendine özgüvenli birisiyle. Anlatabiliyor muyum? Bence. Ve eğer ilk buluşmayı eğer yapabildiyseniz bu kadınla, eğer bu kadın sizle ilk buluşmaya gidiyorsa kafasında kurduğu fantazidir. Senin mu- muhteşem olmandan dolayı değil. Senin o kendi kafanda kurduğun muhteşemlikten değil. Sen bu işte bu <laughs> Amerikan futbol topunu ne kadar tuttuğumu gördü. O yüzden etkilendi benden. Yok. Öyle bir şey değil. Kendi kafasında kurduğu fanteziden dolayı seninle buluşuyor. Ve eğer ilk buluşmadan sonra bu kadın seninle konuşmayı kesiyorsa bu tamamen senin senin yaptığın yanlışlardan dolayı bu ilk buluşmada kankalar. Yani kadının size zamanını vermesi, bir gününün içerisinden zamanını verip sizle buluşmayı kabul etmesi, bu zaten siz içeridesiniz abi. Siz şu anda içeridesiniz kankalar. Bu da turnike. Ama bu turnikeyi kaçırman senin elinde. Yani çok artık yani her şey yapmışsın. Bunu yani yaptığın şeyler, konuştuğun şeyler kadının seninle buluşmasına lead etmiş, buraya kadar götürmüş. Ama eğer bunu kapatamıyorsan bu sende kardeşim. Bunu anla. Ama kendi kafasında kurduğu fanteziden dolayı. O yüzden neler söylediysen, neler ettiysen buna dikkat et. Bunları yapmaya çalış. Ee, Consistent olman lazım. Yani istikrarlı olman lazım. Acayip yani gösterdiğin şeyin başka bir şeyi göstermemen lazım buluşmada. Ve de sizin düşündüğünüz gibi kadınları çok eskili, etkileyen şey para, pul, statü, güç falan değil aslında kankalar. Ee, bence kadınları etkileyen şey özgüven. Lan kapat şunu, kafana atacağım lan Amerikan futbolunu. Geri zekalı herif ya. Böyle bir şeyde de şey yapmak komedi oldu. Yani toksik erkeklerden hoşlanan kadınlar e, özellikle daha fazla böyle şeylerden etkileniyorlar kankalar. Çünkü ne parada var ne pulda var gözleri. Yatmak istiyorlar abi. Yani bu erkeğin birazcık ilgisini almak istiyorlar. Bu erkeğin hiç buna ilgi vermeyen bir erkekten bir ilgi almak istiyorlar. Neden? Çünkü kendilerini yetersiz görüyorlar. Ama e, açıkçası benim yaptığım bir şeyi söyleyeyim size kankalar. Ya herkesin yapmadığı şeyi yapacaksınız. Atıyorum Instagram'da beş yüz bin takipçiniz var. Veya bankanızda elli milyon dolar var. beş milyon dolarınız var bankada. Veya beş yüz bin takipçiniz var. Gidip bunun hakkında bir saat konuşan adam, kadın bundan etkilenmez abi. Bu konu hakkında alçak gönüllü olan, çok fazla üstünde durmayan bir erkekten daha fazla etkilenecektir. Yani beş yüz bin takipçiniz var. Ya çok ünlüymüşsün sen falan filan deyince kadın, ya evet öyle ama başka bir şey konuşalım. Abi üstünde durmuyorsun bile. Önemli değil bu. Ya çok fazla param varmış. Atıyorum böyle çok fazla şey yapıyorsunuz ya. Benim bu kadar param var. İşte oradan arsa aldık, oradan da işte botu aldık. Bir de yatı alacaktık da vazgeçtim. Yat yerine Titanic tuttuk falan. Böyle acayip acayip şeylerle böyle hava atmaya çalışıyorsunuz ya. Bunlar kadınlar böyle anlıyor böyle şey yapmak istediğinizi. E, gösteriş yapmak istediğinizi ve de daha fazla sizden tiksiniyorlar. Anlatabiliyor muyum? Söylediğin şeye olacaksın. Eğer söylediğin bir adamsan ve bu değilsen, söylediğin bir adam değilsen bunu anlıyorlar. Enerjiyi okuyabiliyor kadınlar ve de daha çok tiksiniyorlar senden. Bu yüzden söylediğin şey olacaksın diye bu bankada bu kadarım var al bak demeyeceksin mesela. Anlatabiliyor muyum? Jest yapacaksın anasını satayım. Ne bileyim artık saat mi alırsın Rolex on bin dolarlık, al bunu da işte yok kafamdan geçiyordun senin için aldım falan filan. Bir ilk buluşmada böyle olmayacak tabii ki de. Bu yüzden mesela dört tane kadınla çıkın diyorum ya. E bu kadınla çık- çıktığınızı belli etmezseniz nasıl dört tane kadınla çıktığınızı sizin anlayacak? Atıyorum telefonunuzu gösterirken şöyle göstereceksiniz telefonunu. Oradan dört tane, beş tane, on tane kız mesaj atarsa oha diyecek ya bu herif nasıl bir herif anasını satayım. Ama dediğim gibi hayatınızın arkadaşınızı bulmak istiyorsanız kaçar bu kız böyle şeyleri gördükten sonra.
Ama eğer yatmak istiyorsanız hemen oha lan ya bu adamda bir şey var ki bu kadar fazla isteniyor. Maskülin olacaksınız. Kurallarınızdan sapmak olmaması lazım kankalar. Kurallarınızdan asla ve asla sapmayın. Ee, bir başkası için. Eğer gold digger birisi geldiyse pipiniz kalkmayacak abi gold digger'a. Eğer böyle kadınları sevmiyorsanız benim işim bitti seninle. Eyvallah diyeceksiniz, çıkacaksınız, kalkacaksınız kankalar. on üstünden on beş kızlar. Anlatabiliyor muyum? Seni ikna etmeye çalışacaklar. Böyle değilim aslında ben kesinlikle, hayır hayır falan. Anlatabiliyor muyum? Üçüncü kural. Heyecanlı olmayacaksın. Heyecanlı olmayacaksın. Sen eğer yüz kişiyle yatmamış olsan bile yüz kişiyle yatmış gibi, bir sürü date'e çıkmış gibi, bir sürü buluşmaya gitmiş gibi takılacaksın. Rahat olacaksın. Bu senin için bir çocuk oyuncağı. Sen köpeğini aldın, parkta gezdiriyorsun kardeşim. Walk in the park derler burada. Heyecanlı olmayacaksın bence bu buluşmalarda. O da nasıl oluyor kardeşim? Çok fazla idman yaparak, çok fazla buluşmaya giderek. Birinci buluşmada heyecanlı olursun, ikinci buluşmada daha az, üçüncü buluşmada daha az. Gide gide, rejecte ola ola, reddedile edile daha fazla öğreniyorsun. Dediğim gibi eğer bir ilk buluşmaya gidebildiysen ve kız seni entertain etmiyorsa, kız seninle konuşmayı bitirdiyse o buluşmada bir hata yaptın. İkinci buluşmada bu hatayı yapma. Bu kadar basit. Dördüncü kural, bundan sonraki kural, kendini aşırı beğeneceksin ama o kadar fazla belli etmeyeceksin. Genellikle narsisist erkekler kankalar. Böyle lafları da söylemek istemiyorum. Narsisist, manipüle, gaslighter falan böyle acayip acayip psikologlardan öğrenmişler. Geliyorlar anasını satayım, bir ağzınızı açıyorsunuz. Sen narsisistsin, sen beni manipüle etmeye çalıştın, kontrolcü manyak falan diye. Ama genellikle narsisist erkekler e, kadınları, özellikle psikolojik sorunları olan kafalarında kadınları götürüyorlar kankalar. Neden diyeceksiniz? Çünkü ne yaparsam bu adamın ilgisini çekeceğim. O kadar fazla ilgilisin ki kendinle. Kadının ilgisi falan seni kale etmiyor abi. Anlatabiliyor muyum? Yani o on üstünden on beşlik kadın da gelse eğer sana istediğini vermiyorsa abi, ayıptır söylemesi, tiktiri çekebiliyorsun o kıza. Çünkü sen kendini beğenmişsin. Bir soğuk bir sıcak davranmak. Bence bu da işe yarayan bir şey. Ee, bu nereden oluyor bu mesela? Çok hızlı mesaj atıyorsunuz, ondan sonra beş saat mesaj atmıyorsunuz. Bir gün çok iyi davranıyorsunuz, ondan sonra öteki gün kayıpsınız. Ne oluyor lan diyor. Ya bir hızlı mesaj atıyorsunuz, diyor ki kadın tamam attığım mesajı sevdi, hemen bana geri mesaj attı. Bir de başka bir mesaj atıyor, beş saat bekletiyorsunuz. Ulan ne dedim de bunun ilgisini götürdüm. Ne dedim de kendi işte ilgisini çekti benden. Bende mi bir sorun var? Bende mi bir şey yaptım? Ne oldu ya? Sonra yine mesajı görünce ah mesaj geldi. Kafasıyla oynuyorsunuz. Özellikle böyle psikolojik sorun yaşayan insanlar Anlatabiliyor muyum? Orasıyla burasıyla oynamaya çalışan insanlar falan filan. Genellikle psikolojik sorunları olduğu için kafasını böyle stimüle eden eleman gelince çok dikkatini çekiyor. O yüzden daha fazla sizin ilginizi almaya çalışıyor. Ve bu ilgiyi almak yatmak da olabilir. Bu ilgiyi almak sizden mesaj almak da olabilir. Bu ilgiyi almak e, sizin atıyorum gülümsemenizi görmek de olabilir. Bu ilgiyi almak sizlere hediye yağmuruna tutmak bile olabilir. Belki motor alır anasını satayım bize. İkinci motoru nasıl aldım diye merak ediyorsunuz falan diyor. <laughs> Geri geldi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Veya daha fazla böyle videoların görmesini istiyorsanız e, videoyu beğenip yorumlarda başka neler görmek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Biz çok fazla şey yapmıyoruz abi. E, kısa tutmaya çalışmıyoruz. Çünkü bizim sohbetimizi seven insanlar var. Böyle olmanızı asla ve asla tavsiye etmek istemiyorum. Bu küçük küçük klipleri alıp Ege Fitness böyle düşünüyor diye de paylaşmanızı istemiyorum. Yanlış şeyleri lanse etmeyin. Ama toksik nasıl olunur falan filan diye merak ettiniz. Böyle toksik olmak da başka toksik insanları üstünüze çekecektir. Ve de eğer yatmak istiyorsanız yatabileceksinizdir. Ama benim tek önerdiğim şey, hayat arkadaşınızı bulmak istiyorsanız ki en önemli şey bu, kendiniz olmanız. Kendiniz olup o kız sizi istemiyorsa sizin zamanınızı daha fazla kurtarmış oldu. Sizin zamanınızı boşa harcamadı. Bunu ne kadar erken öğrenirseniz o kadar iyi olacaktır size ki hayat arkadaşınızı daha kısa sürede bulabilir. Kendinize iyi bakın. Ege Fitness, peace out.